Yahudi ve Hristiyanların küçük yaşta ölen çocuklarının ahiretteki durumu ne olacak? Müslümanların çocukları cennetlik olacak ama kafirlerin çocuklarına gelince Yahudi veya Hristiyan ve de başka bir dinden her neyse İslam'ın dışında bütün dinler reddedilir. Allah'ın dini bir tanedir. Bir Allah'ın 10 tane dini olmaz. Allah katında din İslam'dır. Başka din kabul edilmeyecek. O zaman bunların çocukları ne olacak? Bir rivayete göre bunların çocukları cennette cennetliklerin hizmetçileri olacaklar. Vildanul muhalledun. Ebedi çocuklar. Ebedileştirilmiş, muhallet olan çocuklar. Bunlar Müslümanlara, cennetliklere yani orada hizmet ederler. Ve bunlar bundan evvel de bir imtihana sokulurlar. Bu dünyada imtihanda olduğumuz gibi orada da şöyle bir imtihan yapılır. Bu fetret devri insanları peygamber görmemiş, duymamış, bilmemiş olanlar, onlar da. Çocuklar dediğim gibi hizmetçi yapılırlar. Hiç peygamber duymamış, bilmeyenlere gelince büyük olarak ölmüş olanlara yani. Bunlara da orada Allah Azze ve Celle cehennemi gösterir ve girin cehenneme der. Onlara bana itaat eder misiniz diye önce sorar. Evet derler. Girin cehenneme der. Bir kısmı giremez ve cehenneme atılır. Allah emretti, Allah'ın dediğini ben yaparım deyip atlayanlara orası cennete dönüştürülür. Orada böyle bir imtihan var. Bu dünyada fetret devrinde yaşamış, peygamber görmemiş, bilmemiş, duymamış, mesajı almamış, şirk içinde de bulunmamış, bu gibiler hakkında böyle rivayetler var. Yani bunlar orada böyle bir imtihana sokulur denmiştir ve bu şekilde yerleri belli edilir. Yani dünyada hani peygamberi görseydi de ne yapacaktı? Yani peygamberi görseydi, peygambere itaat edecekse zaten orada da Allah'a itaat eder, atlar cehenneme.
Böylece ispat eder kendinin itaatkar olduğunu ve cennetlik olur. Eğer itaat etmezse demek ki bu dünyada peygamberi görseymiş de itaat etmeyecekmiş yani. Ve bu şekilde cehennemlik olmuş olur. Allah bilmektedir. Aslında bizi bu dünyaya gönderirken Allah zaten biliyor kim ne olacak. Peygamber görse ne olur, görmese ne olur. Allah biliyor. Ama biz kıyamet günü itiraz etmeyelim diye. Ya Rabbi ben dünyaya göndersen, imtihan etsen belki de imtihan kazanırdım demeyelim diye Allah bu şekilde imtihan dünyası hazırlamıştır. Yoksa Allah zaten biliyor. O çocuk büyüseydi ne olacaktı? O fetret devri insanı İslam'a ulaşsaydı, mesaj kendisine ulaşmış olsaydı ne yapardı? Allah zaten onu bilmektedir. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle ona göre muamele edecektir.